Harezmşah seferinin en önemli sonuçlarından biri de Harezmşah ordusunun dört bir tarafa dağılması ve Moğolların da onları takip ederek dört bir tarafa adeta yeni seferler düzenlemesi oldu. Nitekim Cebe ile Subetay'ın gittikleri, Harezmşah askerlerini takip ederek gittikleri coğrafyalardan biri de Deşti Kıpçak oldu. Yani Kıpçak Bozkırı. Burada kendilerini Kıpçaklarla Ruslar karşılıyorlardı. Diplomaside her zaman usta olmuşlardır Moğollar. Bu sefer de Cebe ile Subetay kendi adamlarını göndererek Ruslara hedeflerinde Rusların olmadığını söylediler. Kıpçaklara gönderilen elçileri ise aslında kendileriyle akraba olduklarını ve hedeflerinin Ruslar olduğunu belirttiler. Nitekim Kıpçaklarla Ruslar buna kanmadılar ve birlikte hareket etmeye karar verdiler. Aslında iki düşmandılar. Kıpçakla Ruslar asırlardır yan yana yaşıyor ve birbirleriyle mücadele ediyorlardı. Ama doğudan gelen yeni bir tehdit karşısında da birlikte hareket etmeye karar verdiler. Nitekim 31 Mayıs 1223 yılında Don Nehri'ne dökülen Kalka Irmağı kıyısında Moğollarla karşı karşıya kaldılar. Bu muharebenin önemli özelliklerinden biri de Rusların uzun bir süreden sonra Rus knezliklerinin bir araya gelmesi oldu. Galitzin, Çernigov, Smolensk, Kiev gibi knezler bu muharebeye katıldılar ama ne Kıpçaklarla birlikte hareket edilmesi ne Rus knezlerinin bir araya gelip Moğollara karşı koymaya çabası bir netice vermedi. Nitekim Birleşik Kıpçak Rus ordusu mağlup oldu. Ruslar 9 önemli knezlerini kaybettiler ve Moğollar büyük ganimetler elde ederek bu coğrafyadan ayrıldılar. Ama geri dönmek üzere ayrıldılar.